Hello. Memur abi, kolay gelsin. Memlekete dönüyorum memur abi. Yanımda da ufak tefek mallar var. Hediye hepsi. Azıcık, çok fazla değil. You can't pass here with all this stuff. Geçeyim mi? Beklerler beni. Can't pass. Ne huysuzluğun üzerine memur abi sanırım. Niye sinirlendiriyorsunuz adamı? Bilin memur abi. Mallarımız az. Çok az. I guess you don't understand me. Yani geçeyim. Forbid, forbid, forbid. This guy is complete idiot. İdiot geçim demek herhalde. Doesn't seem to understand. Hey, please get this guy out of here. Gelmeyin, bırakın beni. Mallarla birlikte geçmem lazım. Gelmeyin. Bye.